Merhaba arkadaşlar, hepiniz Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle motifli crop yapacağız. Ben birkaç motif hazırladım. Önce motifinin çekimini yapacağız, sonra birleştirmesini, sonra diğer detayları ve en sonunda ölçülere bakarız. Bunun için e, videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yayınlanan videolardan haberdar olursunuz. Kullandığım ipliklerim birbirine uyumlu kalınlıkta olan iplikler. Alize Baby Best var. Şu ikisi Alize Baby Best. Bu Alize Cotton Gold ve dışını da Nako satenle yapıyorum. Hepsi kalınlık olarak birbirine uyumlu. Şimdi önce şu göbekten başlayalım. Sihirli halkamızı yapıyoruz. Sonra üç zincir çekiyoruz ve sihirli halkayı parmağımızdan çıkardık. üç zinciri bir trabzan sayacağız. iki tane daha trabzan yapıyoruz. iki zincir, bir, iki, üç tane trabzan. İkili trabzan yapıyoruz. iki zincir, bir, iki, üç tane trabzan. iki zincir, bir, iki, üç tane trabzan sıkıştırıyoruz. Sihirli halkamızı bir, iki, üç, dört grup oldu. iki zincir çekiyoruz ve şu zincirin tepesine kaydırma yöntemiyle batıp bu renkli işimizi bitiriyoruz. Hemen daha ince bir tığla, tığımın numarasını söylemedim. beş numara üç milimlik bir tığla örüyorum normal motiflerimi. Daha ince bir tığ şöyle ilme iplikleri arkaya çekmek için kullanıyorum. Çok daha rahat oluyor. Bunu da çekelim. Şimdi ikinci renge geçeceğiz. Birinci renkli işimiz bitti.
Yine bir ilmek oluşturuyoruz. Herhangi bir boşluktan battık. Bir tane ikili trabzan. bir, iki, üç. üç zincir. Bir tane daha aynı yere ikili trabzan. bir, iki, üç zincir. Aynı yere bir kez daha ikili trabzan. Toplam üç trabzan, iki yuvamız oldu. Şimdi zincir çekmeden diğer yuvaya geçiyoruz. Bir tane ikili trabzan, üç zincir, bir tane daha aynı yere ikili trabzan, üç zincir, bir kez daha aynı yere ikili trabzan. Şimdi zincir çekmeden üçüncü yuvaya geçiyoruz. üç zincir, ikili trabzan, üç zincir, ikili trabzan. Her bir yuvaya üç trabzan, iki yuva yapıyoruz ve bir sonraki yuvaya geçerken zincir çekmiyoruz. üç zincir, ikili trabzan, üç zincir, ikili trabzan. İlk trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle geçip kapatıyoruz. Sıramızı bitirdik. Şimdi gene aynı iple devam edeceğiz. Kaydırma yöntemiyle ilk yuvaya geçelim. Bir zincir çekelim. Bir tane sık iğne. Bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan, bir tane daha sık iğne. İlk yuvayı doldurduk. İkinci yuvaya geçiyoruz. Bir sık iğne, bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzan, bir tane daha sık iğne. Her bir yuvaya bir sık iğne, dört ikili trabzan, bir sık iğne yapacağız. Şimdi geçiyoruz diğer yuvaya. Bir sık iğne yaptık. dört tane ikili trabzan, üç, dört, bir sık iğne yapıp bu yuvayı da doldurduk. Tüm yuvalara aynı işlemi yapıp gelelim. Sıra sonunda başlangıç noktamıza kaydırma yöntemiyle batıp ipimizi kesiyoruz. Bu renkle de işimiz bitti.
Şimdi yeşille işlem yapacağız. Yeşil ipliğimizde bir ilmek oluşturuyoruz. Herhangi bir iki tane dolgunun arasındaki geçiş boşluğuna batıp bir, iki tane ikili trabzan yaptık. üç zincir. Yine aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan, çünkü burası köşe olacak. bir, iki, üç, dört zincir çektikten sonra bir sonraki geçişe şöyle yarım trabzan, bir, yarım trabzan, iki. iki tane yarım trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört. Geçiyoruz bir sonraki geçişe. Bir tane ikili trabzan, ikinci ikili trabzan, üç zincir, iki tane daha ikili trabzan, dört zincir. Köşeyi yaptık. İki, iki tane yarım trabzanı yaptık. Köşeyi yaptık. Şimdi iki tane yarım trabzan yapacağız. Yarım trabzan yaparken doluyoruz, batıyoruz ve hepsini birlikte kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört. iki tane ikili trabzan, üç zincir, iki tane daha ikili trabzan, dört tane zincir. Yarım trabzan bir, yarım trabzan iki, dört zincir, bir köşe daha, bir, iki tane ikili trabzan, üç zincir, iki tane daha ikili trabzan, dört zincir. Bu sırayı birlikte geçtik. iki tane yarım trabzan, dört zincir ve başladığımız trabzanın tepesine kaydırma yöntemiyle batıp ipi kesiyoruz. Yeşille de işimiz bitiyor. Oldukça kolay bir motif. Beyaz ipimizi alalım.
Bir ilmek oluşturduk. Köşe ortasından başlayalım. Bir, ikili trabzan yaptık bir tane. iki, üç. Bu ipin de tığla örülüşü o kadar güzel ki yumuşacık. dört tane ikili trabzan yaptık. Şu dört zincirli olan yere bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan yaptık. Hiç trabzanların tepesine batmıyoruz. Sadece boşluklara batıyoruz. Geçtik diğer dört tane dört zincirli yere. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane de buraya yaptık. Köşe ortasına bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptık. iki zincir, dört tane daha ikili trabzan yapacağız. bir, iki, üç ve dört. dört ikili trabzan, iki zincir, dört ikili trabzan. dört zincir olan yere de beş tane ikili trabzan. Evet. Bu şekilde tüm sırayı geçip sonda buluşalım. Sıra sonundayız. dört tane ikili trabzan yarısını yapmıştık köşenin. Yarısını daha yaptık. Şimdi burada aynı renkte bir sıra daha geçeceğiz. Onun için bir zincir çektik. Bir kere doladık. Şu ilk trabzanın tepesine batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle kapatıp şöyle iki zincirli bir boşluk elde ediyoruz. Bir zincir çektim. Hemen boşluktan bir tane sık iğne. Diğer tarafta tüm trabzanların tepesine birer tane sık iğne. Kenarları biraz düzgünleştirelim. Tek sıra geçtik çünkü. Her bir trabzana batıp bir sık iğne yapıyoruz.
Köşe ortasına geldiğimiz zaman bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne daha boşlukta batıyoruz. Sonra her bir trabzana birer tane sık iğne batıyoruz. Başlangıç noktasına kadar yapalım. Başlangıç noktasına buluşalım. Şimdi sırayı bitireceğiz beraber. Sık iğne ile geçmiş olduğumuz için böyle bir çıkıntı oluştursun istemiyorum bitme noktam. Tüm sık iğneleri yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Şöyle şu kadar bir iplikle kesiyorum. Daha ince tığımı aldım elime. Şu ilk görünen ipliklerin altından tığımı takıp bu ipliği buradan çıkarıyorum. Sonra şurada son zincirin içinden çıkarmıştık ipliği. Bu son zincire yine alttan yukarıya tığımı takıyorum. Kalın tığla yapamayız bu işi. O yüzden ince tığ ya da iğne yardımıyla yapabilirsiniz. Tekrar yukarıdan aşağıya çektim. Şöyle belli olmayan bir bitiş oldu. Şimdi bunu buradan biraz yürütelim aşağı doğru. Aşağıda sağlamlaştıralım. Kaygan bir ip, şöyle bir düğüm atalım. Bir kere daha gidelim ve keselim. Motifimiz bitti. Tüm motifleri ben bitireyim kamera arkasında. Sonra motifleri birbirine ekleyip diğer, diğer detaylara geçeceğiz. Evet arkadaşlar, motifleri yaptık. Toplam iki, dört, altı, sekiz, on, on iki motif. Benim yapacağım ölçülere kadar on iki motif oldu. Hepsini birbirine ekledim. Yani kısa taraflarını ekledim. Şimdi uzun taraftan şöyle bir taneyi beraber ekleyelim. Sonra gerisini kamera arkasında ekleriz. Birleştirmek için ipimizi aldık.
Bir ilmek oluşturduk. İplik ortadan yürüyecek. Şöyle hem bu taraftan oluşturduğumuz ilmeği ortadan hem karşı taraftan batıyoruz. İlk sık iğnelerin, yarım trabzanların tepesine battık. Sonra başlamak için şöyle bir ilmek oluşturduk. Bir zincir çekelim. Burada yeni başladığımız için şu ilmeği şurada saklıyoruz. Sıradakine hemen sıradaki yarım trabzanın tepesine iki ipliğe birden batıyorum. Tekine değil. Karşıdakinin de iki ipliğine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Yine bu taraftakine batıyorum. Karşıdakine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bu taraftakine batıyorum. Karşıdakine batıyorum. Kapatıyoruz. Tüm trabzan, yarım trabzan ya da sık iğne neyle bitirmişsek motifimizi bu işlemi tümüne uyguluyoruz. Her bir trabzanın tepesine. Evet. Bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Arada elim kaçıyor, ben kendimi kaptırınca fark edip toparlıyorum ama inşallah elim kaçmıyordur. Evet arkadaşlar, tüm e, bağlantı yapılacak noktaları, şimdi kısa tarafları bağlamıştım. Uzun tarafı şöyle şuradan geçerken bir zincirle öbür tarafa atlayıp yine yolumuza devam ediyoruz. Buraya geldik, yolumuz bitti. Şuraları birleştirdikten sonra bir zincirle öbür tarafa geçip yolumuza devam edeceğiz. Tümünü e, ekleme işlemi bittikten sonra diğer detaylar, detaylar için buluşalım. Evet, ekleme işlemini bitirdik. Önünü eklemeyeceğim. Önünü şöyle düğme ile birleştireceğim. Yani şey olmayacak, ilik de olmayacak. Sadece düğme ile birleştireceğim. Onu sonra. Şimdi şu girinti çıkıntılardan biraz kurtaralım crop'umuzu. Onun için şöyle bir ilmek atıyoruz.
Başlıyoruz. Tam köşeden başlayalım da köşe ortası zincirinden yarım trabzanlar yapacağız. Tüm kenarlara yarım trabzan yapıp bir sıra geçeceğiz. Şu motif birleşme yerinde yerine kadar bir yapalım beraber. Şuraya ve şuraya gerek yok. Çünkü burayı zaten düğmeyle birleştirip şuralara düğme dikeceğim. Uzun kenarlara, alt ve üst kenarlarına açık yukarı kaldıralım. Yarım trabzanlar uygulayacağız. Her bir sık iğnenin tepesine. Motifin son sırası sık iğneydi. Buraya da bir yarım trabzan, şu geçiş noktasına batalım. Aa, ipi çıkarttık. İşte temizleriz orayı gene. Battık. Buraya ikili trabzan yapalım. Çünkü burada bir düşüklük var geçişlerde. Sonra yolumuza yine trab- yarım trabzan yaparak devam edelim. Boşluklar oluşturmadan bu şekilde geçişlerde şu düşük olan bölgelerde trabzan yaparak, diğerlerine yarım trabzan yaparak üst uzun e, kenarı ve alt uzun kenarı bir sıra örüp gelelim. Sonra diğer ayrıntıları yapacağız. Evet arkadaşlar, burası alt kısma gelecek. Burası üst kısma gelecek. Şöyle iğneye geçirdim ipimi. Önce düğmelerini dikelim. Bir düğme burada olsun. Şöyle iki beyaz üst üste gelecek şekilde bir düğmeyi buraya dikeceğim. Şimdi içinde en az yeşil var. Yeşil düğme dikmek istiyorum ben buna. Açıp kapama işlevi görmeyecek. Süs ve burayı kapatma işlemi görecek. Elimi masaya koyunca telefon titriyor.
Bu şekilde diktim. Şimdi tamamen ekranda mı? Azıcık daha kaldırayım. Düğmelerden bir tanesi burada alt köşede. Bir tanesi ortada. Bir tane şöyle tam ortaya. Bir tane bu ortaya olacak şekilde beş tane düğme dikeceğim bu şekilde. Düğmeleri dikelim. Sonra askısını başlayacağız beraber. Artık kropumuzun sonuna yaklaştık. Şöyle ben bir askısını yaptım. Diğer askısını beraber başlayalım. Bitişinde beraber yaparız. Bir ilmek oluşturuyorum. Şuradan şurası sınırım olsun. yedinci burada olacak. yedi ilmek kullanacağım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şuradan başlıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Sonra bir, iki, üçüncüye batıp üç tane trabzan. Hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üçüncüye batıp üç tane trabzan. bir, iki, üç zincir. Döndüm geri. Bu yuvaya üç trabzan. Şuraya da üç trabzan. üç zincirle geri dönüyorum. üç trabzan. Buraya da üç trabzan. üç zincirle geri dönüyorum. Bu şekilde askılı yapacağız. Buraya da üç trabzan. üç zincirle geri dönüyorum. Evet. Toplam uzunluğa gelince eklemesini de beraber yaparız. Toplam e, askılığımın uzunluğu, ben bu kropu altı yedi yaşlarında bir kız çocuğuna yapıyorum.
on bir tarafta, on buçuk bir tarafta, on buçuk bir tarafta gibi. Sırasını sayalım. Benim elim sizin elinize uymaz. Onun için santimle ya da yapacağınız çocuk yanınızdaysa ona göre yaparsanız iyi olur. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki sıra yaptıktan sonra ekleme işlemini yapacağız. Şimdi kamera arkasında çalışalım. Şimdi ikinci askıyı da ekleyelim. İki zincir çekiyorum. Düz. Şöyle biraz öne alayım. Burada şu motif koltuk altında kalacak. Bu motifin bittiği noktaya yediyi sayacağım. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Buraya ekleyeceğim. İki zincir çektim. Belirlediğim noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hem örüp hem ekleyeceğiz. Döndüm. Buradaki boşluğa üç tane ikili trabzan. Karşıya bir, iki, üçüncüye üç tane ikili trabzan. Döndüm. Bu tarafa üç tane ikili trabzan. Karşıya üçüncüye bir tane ikili trabzan. Bir zincirle sabitledik, keseceğiz ipimizi. Bu şekilde bağlantımızı yapmış olduk. Sonra onu temizlerim. Evet, azıcık yukarı kaldıralım. Şöyle bütününe bir bakalım. Askılıklarımızı ölçmüştük. on buçuk gibi bir uzunluğu vardı. Şöyle alayım. Bu örgü olduğu için zaten giyince de genişler hafiften. yirmi yedi yarısı. Boyu da on dokuz oldu. Göbeği açık olacak yani. Şimdiki gençlerin sevdiği model. Umarım güzel olur. Çocuk yanımda yok çünkü. Tamamen ölçülere göre yapmaya çalıştım. Umarım güzel olur. Umarım siz de keyifle örersiniz benimle birlikte. Bugünkü modelimiz bu kadar. Bir başka modelde, başka bir videoda, bir başka modelle buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.